IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Muratçım geldi. Arabamız Citroen. Kaçtı Citroen?
C3 Aircross 2022 model.
Tamam. Birazdan tecrübe çıkacağız. Düşüncelerini alacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bismillah. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün değer verdiğim Mini Cooper'lı kardeşim. Ona da buradan selamlar olsun. Muratçımı tavsiye etmiş. Muratçımda ne araba var? Ne yakıyordu? Arabada kullandığı şekliyle verdiği gazın tepkimesi nasıl? Bize tek tek izah edecek. Murat merhaba.
Merhaba, aracım Citroen C3 Aircross 2022 model.
Tamam.
Arabayı aldım alalı 9 litrenin altını kesinlikle göremedim.
Tamam.
Normalde ben agresif kullanıyorum biraz.
Tamam.
Buraya gelmeden önce yakıt ortalamam 12 litreydi. İnanmayacaksınız. Fotoğrafı da var. Abiye göndereceğim. O da ekler.
Tamam.
Şu anda yakıt ortalamam, göster abi istersen, 4 litre. 4 litre, az önce biraz zorlayarak 5'i zor gördük.
Beşi <laughs> doğru.
5'i zor gördük. Yani ayağımı gazdan çektiğim anda bile araba gitmeye devam ediyor.
Bırakmıyor arabayı.
Kesinlikle bırakmıyor, kasma yok. Biraz gaz verdiğimde de araba şaha kalkıyor bildiğin. Yani muazzam bir şey ya, inanamıyorum şu anda.
Aynen. Allah razı olsun.
<laughs> Abi Allah senden razı olsun. Hani vereceğim her kuruşu sonuna kadar hak ediyorsun. Helali hoş olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ya inanamıyorum şu an şurada benim ortalamayı 9-10 litre görmem lazımdı en minimum gaza bastığım halde. Ama şu an 4 litre.
Çok güzel. Çok az bir şey tıkla gazı.
Evet.
Tut.
<laughs> Sanki
Öndeki arabayla mesafene dikkat et, yapışırsın ona birazdan.
<laughs> spor modda gidiyorum şu anda.
<laughs> Ne demek istediğimi anladın mı Murat?
Aynen, muazzam.
Bak bas bas bağırıyor.
Şimdi burada göster abi, arabanın spor modu var. Ona bastığım zaman araba biraz daha böyle şahlanıyor ama şu an ona basmama bile gerek yok.
Evet. Aynen.
Hafif gaza dokunduğumda anında yakalıyor.
O devri yine yakalamış oluyorsun. <laughs>
Muazzam ya. Şaka gibi. Süper.
Son düşüncelerini alayım. Hadi seni fazla yormayayım.
Abi çok memnunum ben şu anda. Yani arabanın üstüne binmeye korkuyordum. Şimdi arabanın üstüne inmem herhalde.
Zevkle arabanı kullanacaksın Allah'ın izniyle.
Yakıttan dolayı. Kesinlikle. Ya gaza basmıyorum. Kendi kendine gidiyor ya.
O zaman bize onu kanıtla bakalım. Çek ayağını gazdan.
Bak ayağımı şu an gazdan çektim.
Arkadaş şu anda arkadaşın ayağında <laughs> gaz yok.
Araba kendi kendine hiç devir kaybetmeden, hız kaybetmeden gidiyor. Kilometreye de göre abi.
Tamam, çok güzel.
Normalde arabanın hemen yığılması gerekiyordu ve hızın düşmesi gerekiyordu ama öyle bir şey yok.
Bir tık kadar dokan kaldığın yerden devam et.
Aynen öyle.
Hadi geçmiş olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Sağ olun.
Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Derya Usta, sana çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık. Allah senden razı olsun.
Gerçekten o kadar rahat bir sürüş hissiyatı sağlıyor ki yaklaşık 80 kilometre yol yaptım şu an. Aracı test ediyorum. 80 kilometrede ortalama 4.7'de hemen hemen sabit kaldı. Aynı hızla devam ediyorum. 80, 90, 100, arada 110 yolun durumuna göre. Mükemmel bir şey. Yani gaza çok hafif basma hissiyatıyla araba çok rahat hareket ediyor. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Seni seviyorum abi. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.